Arkadaşlar bugün Minecraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Aslında ben daha önce çekmiştim. Daha önce derken yani okulda çektim. Bugün dersler boştu, eve geldim. Normalde şu an ben okuldayım normalde. İki kişilik İsmet'le benlik, İsmet'le çektik ama hoca girdi ve videomuz yarım kaldı. Video silinmiş. Biz de böyle şeyler yaptık beraber. Hatta bu camları ben şimdi kırdım falan, buraları kırdım şöyle. Döşedim şuraları. Kırdım falan. Ondan sonra küçük bir ev yaptım bölgeyi. Böyle bir tane kulübe gibi bir yer yaptım. Sonra taş kazmaya falan gittim yani. Şu tarafları falan falan taşlar falan vardı. Şu taraflarda. Taş aldım, bunları yaptım. Yani daha çok hiçbir şey yapmadım. Bunlar niye kullanılmamış derseniz. Kullanılmadı. İki tane yapmışım. Zaten yanlışlıkla. Yani iki defa basmışım. Ve kullanmadım çünkü bunları. Neden? Çünkü kazdım. Çünkü taş kazmayla kazdım. Taş diyorum, pardon. Tahtayla kazdım ve tahtayı da geri chest'e koydum. Bilmiyorum nerede şu an. Yani geri attım herhalde. Öyle. Bugün güzel bölüm olacağına inanıyorum. Güzeldir. Güzel bölüm olacak inşallah. Ah canım acıdı yine. Evet, evimin içinde göstereyim size. Yani böyle bir ev yaptım. Küçük ya. Minnacık ev. Ve biz madene de indik. İsmet'le maden bulduk. Madenin yanında doğdum. Başlangıçta bir yerde doğduk. O madene gelelim dedik. Baktık. Abo dedik. Yukarı çıktık geri. Ben bir sürü böyle şeyler falan bulduk. Kömürler falan filan. Böyle bayağı kömür falan demir bulduk. 34 demirim var şu anda. Başlangıç için çok güzel mesela benim için. Dediğim gibi arkadaşlar, daha çok gelmesini istiyorsanız yorum ve beğeni atın. Çok güzel bir seri olacak çünkü her yeri gezmeye gideceğiz. Bu bölüm birazcık takılacağım. Yani ilk bölüm olduğu için biraz takılacağım yani. O yüzden sıkıntı yok. İleride de domuz, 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 domuz istiyorum. Tek attım galiba. Yazık. Ya, hayvan eti gelmedi. Çok iyi, çok kötü bir durum. Eti nerede? Eti yok lan. Hiç çıkmadı. Ne terbiyesizlik. Bu ne ya? Bu ne ya? Ne diyorsun ya? Ya çok iğrenç bir şey. Niye çıkmadı? Niye? Benim yemek zaten şeyliğim var. Ama olsun ya. Boşuna daha çok yemeğim var. Dediğim gibi arkadaşlar, bundan daha çok izlemesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kesinlikle ama beğenmeyi unutmayın. Ne oluyor lan? Sesler falan geliyor. Şöyle bak. Size geliyor mu bilmiyorum ama.
Has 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 has. Kalk ayağa kalk. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi seriden de çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. İsmet'le beraber çekiyorduk. İsmet şu an okulda. Ben okulda kalacağım yani. Ben eve gideceğim yani. Ne yapayım ben? İki kişi ne yapacağız biz? Bayağı bir yemek de topladım. Yani kömürlerim bitti. Yani 64 falan vardır kömür. Bayağı kömür çıkardık. Öyle böyle değil. Bayağı kömür çıkardık. Ve bu kömürün sayesinde de bayağı bir şey yaptım. Tavukları falan kestim gelirken. Ya bir sürü tavuk vardı. Azıcık şuraya da boşaltalım. Şu demirlerden aslında böyle demir zırh yapabilirim ama onları şimdi ya bölüm yapalım. Bugüne şimdi gerek yok. Nasıl olsa keşfe çıkacağız. Ama bir kendime kılıç yapmak zorundayım. Kılıç ve bir tane şey yapayım. Kılıç yapayım sadece, değil mi? Evet, sadece kılıç yeterli. O yüzden iki tane aldım. Bir tanecik tak şöyle yapalım. Buradan bir tane. Tamamdır arkadaşlar, yaptık. Şunları şöyle koyalım. Benim kılıcı koyalım. Şunun birini de koyalım. Yine iki tane istiyor. Ha tamam, tek yaptık. Demek ki bug'dan dolayıymış bug. Yani bug'dan dolayı arkadaşlar. Yani. Değil mi? Şimdi tamamdır. Uf, ben... Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Korktum da. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Anlamadım, ne oluyor lan? Yukarıdan vırt diye ses geldi böyle. Ne oluyor lan? Aslında biz daha önce dediğim çektik bugün. Ama Minecraft kapandı. Yani P kapandı, Minecraft P. Değişik bir durum oldu. Niye kapandı ben de bilmiyorum. Yani ben niye kapandı, ben Minecraft durduruldu. Eğer bu bölümde böyle olursa sıçtık Cafer Bey. Yani kaydetmezsek sıçarız. Yani ama ben kaydettim. Eve gitmez de elimdeki eşyalar gider. Yani bazı eşya diamond şey, yani bu elmas gider. Elmas diyorum pardon. Bu şey gider ama geri eşyalarım olur zaten. Yani 32 34 tane olur yeniden. Yani öyle bokluk yapabilir belki. Akasya çekmek istiyorum aslında. Akasya, akasya mı? Neydi? Ay mor. Siyah ağaç değil mi? Ha siktir. Yağmur hiç sevmediğim şey. Bu ne ya? İğrenç ya. Ben yağmuru hiç sevmem. Bu ne biçim iğrençlik.
Uyuyamayan işte. Uyuyamıyoruz. Gece de olmamış. Bu ne terbiyesizlik ya. Amin. Kendime zırh çeksem mi ki? Zırh çekeyim mi ki? Kendime zırh çekersem bilmiyorum. Çekeyim mi? 16 dakika oldu da ne yapacağımızı bilmiyorum ya. Zırh çekeyim ben kendime ve boş boş durmaktan ne la? Değil mi? Hepsini al şöyle. 25 tane alalım. Kendime zırh çekeyim ben. Şöyle bir tane yaptık. Az siktir. Hayır bot. Bot istiyorum bot. Bot yok mu bot? Bir bot. Tamamdır. Oldu mu? Vallahi oldu. Güzel. Setimizi çektik. Tek. Evet şu an fakir durumuna yani 8 tane demirimiz var. Diamond bulmaya yönelikliyim ben gençler aslında. Diamond bulursam bana daha iyi gelir. Diamond yani diamond. Diamond. Dünyanın en güzel şeylerinden biri çünkü diamond yani diamond. Ne çok yağmur yağıyor. Bu ne ya? MCP Master'la mı setimi yağmuru kapattım. Neyse. <coughs> Anasını sikeyim. Ne biçim iş ya? Bu ne biçim iş ya? Ay anasının avradını ya. Bu ne biçim iş ya? Çok iğrenç oldu bu ya. Yağmur nedir ya? Acaba dur buraları aslında kumdan yerine şöyle mi yapsak? Ondan şekil gibi gelir. Bu ne ya? Bunu yaparsam böyle olmaz. Tak. Tamamdır. Bırak kalsın. Kapı düşer.
Arkadaşlar dediğim gibi bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, çıkan sonuçlara göre de kanalıma abone olabilirsiniz. Yani güzel bir şey. Aha gece oldu. Tamam yatalım ya. Yatalım. Yatalım gençler. Kesin örümcekler falan vardır. Genellikle ilk önce örümcek ve creeper'lar çıkıyor. Setimizi zaten giydik. Evet. Bu ne biçim bir koyuş? Koyduğum röntgeni sikeyim. Kimse yok, güzel. Tatlı. Dediğim gibi arkadaşlar daha çok gelmesini istiyorsanız böyle şeylerin. Böyle şeyler dersem yani Buildcraft falan da gelecek. Yani yapı savaşları derken yapılar oluşturacağım kendime. Ben aslında futbol sahası yaptım. Basketbol sahası da yapmayı düşünüyorum. Onu ama videoda yapacağım basketbol sahasını. Futbol şeyini aslında hiç aklıma gelmedi ama. Biliyorum modlar da kurabilirim. Çanta modunu da yükleyeceğim arkadaşlar. Çanta modunu buraya yükleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Çanta modu olacak. Çanta modu ben çünkü yükledim. Lucky Block modu da var. Lucky Block modunu da indiririm. Yani olur bir şeyler yemeğimi yiyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar daha çok gelmesini istiyorsanız benim çıkan sonuçta kanalıma abone olabilirsiniz. Diyorum yine. Yine dedim ve yine dedim. Yine dedim ve yine dedim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ama dur şekil bir gidiş olsun değil mi? Değil mi? Değil mi? Yani dediğim gibi arkadaşlar İsmet de olabilir bu seride. İnşallah. Ve buradan setlerimi de çıkar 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 çıkar. Böyle kalsın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın kardeşler.